Söyledin.
Ya ne yapayım? E, durum yanlış anlaşılınca anlatmak zorunda kaldım. Kızmadın değil mi bana?
Niye kızsın evladım? Kızacak ne var bunda? Keşke bu konuşmaları baştan yapmış olsaydınız bunları yaşamamış olacaktık.
Ee, nasılsın sevgilim?
İyiyim. Sevgilim. Çok iyiyim. <laughs>
E, yemekleri söyleyelim artık.
Evet, ben çok acıktım zaten.
Garson evladım, bakar mısın buraya? Ne önerirsin bize?
Gerçekten çok güzel halletmişsin meseleyi. Eline yüzüne bulaştırmışsın. Bravo.
Buranın mezeleri çok güzel olur. Nermin Hanım çok beğenir. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet, beğeneceğinizden eminim.
Teşekkür ederiz.
İzninizle ben bir ellerimi yıkayayım.
Çok da güzel maşallah.
Tatsız bir şekilde tanıştık ama çok sevdim kız arkadaşını. Çok şanslısınız Emre Bey.
Çok sağ ol.
Elif Hanım sayesinde tekrar bir araya geldik. Çok büyük yanlıştan döndük. İnşallah hep birlikte yeni işler yapacağız. Çok eminim bundan.
Tabii, tabii. Ben bir Elif'e bakayım.
Korktuğum başıma geldi işte. Emre Bey çok haklı. Düzelteyim derken her şeyi elimi yüzüme bulaştırdım. Adamı da zor durumda bıraktım. Of Allah'ım, nasıl çıkacağım bu işin içinden? En iyisi gideyim ben buradan. Evet evet. Ben en iyisi gideyim. Nereye gidiyorsun, nereye? Bütün hata sende. Başına geleceklere razı olacaksın Elif Hanım.
Karşıma geçmiş havalı havalı çözüm buldum diyordun. Bulduğun çözüm bu muydu? Sen ne cesaretle böyle bir yalan söylersin?
Özür dilerim. Yani bir an çok iyi bir fikir gibi gelmişti ama... Yani bağışı yapar, bu mesele de böyle kapanır sanmıştım. Yani ben nereden bileyim Kemal Bey'in böyle abartacağını?
Suç Kemal Bey'in öyle mi? Benimle sevgili olduğu yalanını söyleyen sensin ama abartan Kemal Bey öyle mi?
Bakın ben her şeyi düzeltmeye çalıştım. Kötü bir niyetim yoktu. Böyle kızmasanız.
Tabii canım, ben niye kızıyorum ki zaten, bu yaptığım son derece normal bir şey. Hayır, başka sürprizin varsa söyle, ben onu da bileyim.
Bakın ben gerçekten...
Elif tamam, tamam. Şimdi bu işin içinden nasıl çıkacağız onu düşünmemiz lazım.
Şey, ben bir şey düşündüm aslında.
Sen sus Elif, tamam mı? Sen hiçbir şey düşünme. Ağzını bile açma. Yaptın yapacağını zaten.
Aa, bırakın artık bu kavgayı. Kavgalar gerçi aşkın tuzu biberidir ama.
Yok, biz kavga etmiyoruz.
Tamam, uzatmayın artık. Belli ki birbirinizi çok seviyorsunuz. Biz de Nermin'le böyleydik. Zaman zaman tartışmalarımız olurdu. Ama geçenlerde otuzuncu yılımızı kutladık. Darısı sizin başınıza inşallah. Ellerinizi hep böyle beraber görmek istiyorum. Tamam. İşte böyle. Şimdi güzel güzel gidelim yemeğimizi yiyelim. Hadi bekliyorum sizi.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.